Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Kesintisiz videolar devam ediyor. Bugün sizlere ne göstereceğim? Bugün performans arttırmayı göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz yapmayabilirsiniz ama ben göstereyim. Öncelikle arkadaşlar Windows buna giriyoruz. Başlata. Ondan sonra buradan bilgisayar sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor. Burada sizin bilgisayarınızda şeyler yazıyor ama bizim burada işimiz yok. İsterseniz bakabilirsiniz. Buradan gelişmiş sistem ayarları diyoruz. Performans, görsel efektler, işlemci zamanlama, bilmem ne bilmem ne. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan görsel efektler diyor. Buradan en iyi görünüm için kalmış bende. Eğer istiyorsanız en iyi performansı alıyorsunuz arkadaşlar. Uygula diyorsunuz. Evet, işte böyle bir şey oluyor. Ama isterseniz buradan özele seçip de istediğinizi açabilirsiniz. Ya da isterseniz işte en iyisi olanı seçebilirsiniz. Görünüm için istediğinizi. Ama eğer hani oyunlarda performans istiyorsanız bunu öneririm arkadaşlar. Videoyu bu kadardı. Kesiyorum burada videoyu. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.